Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kırmızı elbise kız oynayacağız. İkinci oynayışımız şimdi. Oynadım bunu herhalde. Evet, ikinci oynayışımız olabilir. İkinci oynayışımız aynı. İkinci oynayışımız. Evet arkadaşlar. Yine burada bir abiciğimiz var. Bunu iyice dövmüş. Şuradaki kız. Ben fazla bakmak istemiyorum çünkü birazcık yani o şekilde bir şey. Oha, örümcek saplamış içine, adam ölmüş. Şimdi şunu seçelim. Ben bunu istiyorum. Bak bunu gene dövmüş. Bunu place veriyoruz. Sonra bu kadar verdim. Tamam, canım. Bu kadar. Gözlü kırpmaya başlamış. Bunun sayesinde bu ölmek üzere var. Yeni yer yapmış bir de. Güzel olmuş. Burada ne diyor bu? Sen kimsin lan? Sen, sen, sen ne oluyorsun? Sen ne oluyorsun? Neyse. O benim eski arkadaşım ya. Neyse. Hemen devam edelim. Evet. Burada çalışanlar var böyle. Böyle restoran var. Ben bir dakika çıkabilir miyim? Orada. Tamam. Aldık. Ben bu renk istiyorum. Tamam. Hmm. Güzel. Evet, gene Roblox, Roblox, Roblox. Roblox'tan başka bir şey istemiyorsun sen bana kardeş. Evet, gittim ekranı küçülttüm. Ne yapayım ben şimdi? Büyütebilir miyiz? Çok pardon arkadaşlar. Tam ekranı büyütmeyi başardım. Evet. Bakın benimki pembe neden? Bu arada benim Robux'um yok. <laughs> Yani şey yapmayın. Pembiş pembiş geziyorum. Seni gidi seni gidi. Sen nasıl oldun da benim arkadaşımı öldürmeye çalışıyorsun ha? Eski dostum dedim, inanmıyorum. Neyse oyuna başlayalım. Neyim ben? Neyim de telefon tutuyorum. Ne yapacağız? Şimdi fotoğrafı mı çekeceğiz? Bak şuraya gitmemi söylüyor. Ne yapacağımızı anlamadım şu anda. Hayır. Ne oldu?
Ay! Öldüm. Kulaklıkla izleyen, izleyenler için çok pardon ama korktum ya. Yeni sefer günü ne zaman ya? Arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Neyse, beklemek istemiyorum. <laughs> Bu arada dişim çıktı. Neyse.